Bir serzeniş.
Aşka götüren,
Bir serzeniş.
gerçeğe götüren. Karlı dağlardan geldik. Yüce dağlardan geldik. İnim inim inleriz. Söyleriz, Kerbela'dan geldik. Bir su veren yok mu diye. Bir su veren yok mu diye. Anlamak ne kadar zor değil mi? Gönüller kapalı oldu mu anlayamazsın ki. Muradın olmaz, hedefin olmaz, savaşın olmaz. Delilik buysa biz bu deliliğe kurban olalım. Aşk muradını alacak, gerçeğe götürecek, ölümsüz bir hayat sunacak. Ama bilin ki gönül yaralıdır ha. Gönül çok yaralıdır. Siz bize çok ettiniz. Siz bize çok ettiniz.